Mezunu. Köy Enstitüsü macerası burada Aksu'da başlıyor. Köy enstitüleri açıldığı zaman hemen oraya gidiyor. Kaydını yaptırıyor. Sonra üçüncü sınıfta nasılsa ayrılıyor. İşte sağlık sınıfı, sağlıkçı olmak hevesiyle Kızılçullu'ya gidiyor kendisi. Oradan mezun oluyor. O küçük fotoğraf var orada. Gördüğünüz o küçük fotoğraf Kızılçullu yıllarında çekilmiş bir fotoğrafı. O büyük fotoğrafta da babam ve annem. Annem de Konya Ebe Mektebi mezunu. İki sağlıkçı. Burada sağlık konusunda halkına hizmet ettiler, e, çalıştılar. Onlara huzurunuzda saygıyla anıyorum. Şimdi e, çocukluğumuz Elmalı'nın Akçay nahiyesi var. Orada geçti. Orada e, üç tane devlete ait lojman vardı. Ben onlara bir anlam veremiyordum. Birisi sağlıkçının oturduğu lojman. İki tane de öğretmenlerin oturduğu lojman vardı. Bir köy enstitüsü mezunu karı koca Zehra Vural, Rami Vural. Birinde onlar oturuyordu. Birinde de Ali Sülek oturuyordu, öğretmen. Yani Elmalı Ovası'nın tam göbeği Akçay. Etrafta bir sürü köy var. İşte bir tarafta Gömbe, bir tarafta Elmalı'ya yakın köyler. Oraların hepsine hizmet götürüyorlar. Babam bisikletiyle veya atıyla veya eşek, merkep neyse onunla aşılarını yapmak için gidiyor. Öyle zorlu bir dönem yaşadılar. İşte bu arada bizi de yetiştirme <laughs> sağ olsunlar, var olsunlar. Onlara teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Ben biraz da kendimden bahsedeyim. Ben yirmi üç Eylül bin dokuz yüz elli günü Elmalı ilçesinde doğdum. İlkokula Akçay'da Aksu Köy Enstitülü öğretmen Zehra Vural ile başladım. Elmalı'da yine Köy Enstitülü öğretmenimiz Mehmet Yılmaz ile bitirdim. Elmalı Ortaokulu yıllarımdan sonra İstanbul Kabataş Erkek Lisesi ve İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğrenim yıllarımı bin dokuz yüz yetmiş bir yılı Eylül ayında eczacı olarak tamamladım. Askerlik öncesi Elmalı Lisesi'nden kısa süreli öğretmenlik yaptım. on dokuz Mayıs gösterilerine hazırlanmasını programladım. Son sınıf kimya dersi bitirme sınavını yaptım. Yani bayağı başımdan <laughs> böyle olaylar geçti. Sonra askerlik görevimi yapmak üzere Ankara Ordu İlaç Fabrikası'nda ilaç üretimi yaparak bin dokuz yüz yetmiş dört yılı sonunda tamamladım. bin dokuz yüz yetmiş beş yılı Ocak ayında halen aynı yerinde hizmet veren Türkmen Eczanesi'ni açtım. Halen de devam etmekteyim.
Mesleğimde Antalya Eczacı Odası Başkanlığı, Türk Eczacılar Birliği Yüksek Haysiyet Divanı üyeliği görevlerinde bulundum. Spora, futbol olan tutkum nedeniyle amatör futbol lisansı ile Elmalı Gençlik Spor ve Atatürk Spor'da futbol oynadım. Futbol antrenörlük kursuna devam ettim. Amatör çalıştırıcı lisans sahibiyim. Her şey gibi zaman birçok şeyi alıp götürüyor. Artık bir anı olarak onları hatırlamaya çalışıyorsunuz. Sizlerin de hoş güzel anılarınızla birlikte sağlıklı bir biçimde yaşamanızı diler, saygılar sunarım.
Bir şeyi söylemedi e, Ömer Bey. E, Antalya'da Masterlar e, futbol takımı vardı. Bu Kent Konseyi'ndeki Gençlik Spor e, bölümünde e, çalışan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Antalya'nın masterlarını, o yaşlı futbolcularını e, sağlam kafa sağlam bedende bulunur mantığıyla uzun yıllar yöneten ve orada aktif olarak görev yapan da bir arkadaşımız.
Evet.
Onu da söyleyeyim.
Evet.
Çok teşekkürler.
Bu görevlerim de vardı. Onları da yaptık.
Evet.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hepinize saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkürler hocam. Aslında burada dikkat edin, şunu da söyleyeyim. Köy Enstitüsü'nde on sekiz bin öğretmen, e, yaklaşık bin altı yüz yakın sağlık memuru. En önemli özellikleri çocukların hepsinin okumuş olması. Olağanüstü bir şey. Yani o, a, a, e, bu da hani hep dikkati çekiyor. E, e, ve ikinci bir özellikleri daha var. Ömürleri uzun. Sağlıkları uzun ömürler. O da bence eğitimlerinin, yani o eğitim döneminde
Doktorum babam doksan dört yaşına kadar yaşadı. Bizim Manavgat'ta lise yoktu. Ortaokuldan sonra kız arkadaşlarımız bankaya oraya buraya gidiyordu. Liseye giden iki tane kız öğrenciden birisi benim. Diğeri bir zengin ağanın kızıydı.
işte gördünüz mü?
Ama babam beni Antalya Lisesi'ne kaydettirdi, evler tuttu, yurtlarda kaldım, beni okuttu.
Gördünüz mü işte? Evet.
Kız çocuklarının okuması onlar için çok önemliydi çünkü.
Evet. Süleyman Özerdem'le konuştuğumda da o da aynı şekilde çocuğunu okutmak, kız çocuğunu okutmak.
Evet.
Buyurun hocam.
Evet.
Hocam bir şey daha söyleyeyim. Oradaki enjektörler babam ve annemin kullandığı orijinal enjektörlerdi.
Aynısı hocamınkiler de burada.
<laughs> Burada.
O burada. Evet.
Evet.
<laughs> Yani kolay değil.
Orada lensler falan var.
Steril enjektör, onlar tekrar sterilize edeceksiniz. Her kullanımdan sonra o yani kaynatacaksınız tekrar.
Kaynatıyorsun.
Kolay bir şey değil.
Ömer Bey'in kız kardeşi de e, öğretmen olarak aramızda arkadaşlar.
Öyle mi? O da burada.
Evet, tabii.
Oo, hoş geldiniz. Müthiş, çok güzel.
Benim de öğrencim.
Yaşasın.
Öğrenci.
Anlatıyorsun. Evet. Başladım.
Ee, bir şey daha söyleyeyim burada.
Hep öğrendim diyorsun.
Fotoğrafta. Bakın yani bu araçlar var ya, e, araçlarla değiştiriyorsunuz. Yani bir şey yaparak değiştiriyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani hani lafla değiştirilmiyor. Bir şey yap, araçlarınızla uğraş, evet uğraş.
Kerpeten bile vardı. İş kerpeteni.
O bakımdan da önemli. Yani iple, hani sıtma ipiyle mücadele etmeniz için teknolojiyi, bilimsel teknolojiyi kullanmak zorundasınız. Onlar olmadan lafla olmuyor bu iş. Evet. Şimdi devam et. Bu Süleyman Özerdem'den bahs-, yani kendisi yaşayan tanıklardan, ama onun da videosunu sunamayacağım ama sizler bunu çok daha güzel canlandırdınız. Onun için e, Emine, Emin işte evet
Bunlar babamın.
Evet, bunlar
babanız <laughs>
Evet,
evet.
buraya koy.
Emin Bey, Emin Bey'in malzemeleri.
<laughs> Evet onlar. Bakın görüyor musunuz? Evet, e, sağ olsun. Bu da bakın kullanılan modeller ve şeyler, yani onu bu eğitim öyle lafla olan bir, yani mikroskop var. Ha, burada o kadar güzel bir öykü var ki onu yani şöyle diyor, ha, onu okumalıyım size. Bakın bu mikroskop görünce şunu okumalıyım size. Ee, bu, bu kitap da harika bir kitap. İlhan Başgöz'ün. Şimdi orada köy enstitüleri ile ilgili bölümün diyor ki şurasında, e, bunu bakın ne demek mikroskop? Ee, bakın öğrencilerin birini sıtma tuttu. Baytar Salih gelerek kan aldı. Sıtma mikro, mikro, mikrobunu boyadı. Ee, mikroskopla öğrencilere gösterdi ve sıtma hakkında bilgi verdi. Öğren, öğrencilerin mikroskop kullanması görülecek bir şeydi. Biri Baytar Salih'e, efendim şimdi inandım, bana kırk yıl söyleseniz mikrop var diye inanmazdım. Kurbağa yavrusu gibi nasıl kuyruklarını sallıyorlar diyordu. Görüyor musunuz? Yani siz hani sıtmayı, sıtmayla nasıl başa çıkacaksınız? Sıtma mikrobunun varlığını göstererek. İşte budur o. Ancak öyle başa çıkabilirsiniz. Yani bu e, bunlar hani e, iş içinde
bin dokuz yüz seksen bir Hilmi'cim, tıp fakültesinde öğrencinin elinde mikroskop yok. Onu da söyleyeyim, burada kurulduğunda ben geldiğimde.
işte hocam. O işte bakın bin dokuz yüz kırktan bahsediyoruz. Bu bin dokuz yüz kırk. Yani eğitim, e, hani eğitim demek ne demek <laughs> kavramını yok. Evet. Şimdi e, bu da e, yine değil mi nerelere gittiklerinin, nere, ne kadar çok yerde görev aldıklarını gösteren bir şey. Onları olaylar vesaire. Yani kolay bir şey değil gerçekten e, e, bu e, süreç. En e, Süleyman Özerdem şey diyordu, e, öğretmenlikten zordu diyordu. Sağlık, köy sağlığı. Şimdi bakın bu on yedi Nisan geçen gün Ercan buradasın değil mi bugün? Evet, bak onu bunu kaydettim. O konuşma o kadar kıymetli ki ama şimdi gösterebilecek miyim bilmiyorum.
Ama hizmet yaptım. Hakkari'de, Van'da, Erzurum.
Diyarbakır'da, buralarda verem aşısında çalıştım. Eskiden verem çoktu Türkiye'de. Bir sülaleye girdi mi teker teker temizlerdiniz. Biz aşı yaptıktan sonra şimdi verem herkese, Türkiye'de herkese aşı yaptık. Antep, Anteplilerin, Urfalıların gözleri kör olurdu çoklarının. Onların gözlerini tedavi ettik. Sıtma vardı, onların tedavisinde yardımcı olduk. Hep hizmet ettik.
Bakın bu bir dakika sürüyor ama bak yaptığı şey o kadar büyük bir şey. Aşı yaptık diyor bakın. Yani şimdi o kadar aslında bütün kitabı anlatıyor. Aşı yaptık diyor, veremle mücadele ettik, sıtmaya mücadele ettik, tromla, tromla mücadele ettik. Yani bunlar var ya, bu size baştan bahsettim. Cumhuriyet'in en temel sağlık problemleri. O insanlar, o insanlar, o insanlar babalarınız, onlar sayesinde biz bu başarıyı buraya aldık. Ee, şimdi bakın, bu da çok önemli bir belge. Yine İsmail Hakkı Tohumcu'nun imzası var. bin dokuz yüz kırk beş, yani kırk altının başına, yani kırk altıya mı giriyoruz? sekiz yüz öğrenci için ödenek istiyor. sekiz yüz öğrenci Sağlık Bakanlığı'ndan diyor ki sekiz yüz öğrenci için bin dokuz yüz kırk beş, kırk üçte kuruldu biliyorsunuz. kırk dörtte yediye oldular. kırk beşte sekiz yüz öğrenci, yeni öğrenci alacaklar. Ödenek istiyor ve hazırlık yapıyor bin dokuz yüz kırk altı yılında. sekiz yüz öğrenci daha istiyor diyor. beş yüz öğrenci yapacaklar. Şimdi bakın o kadar kritik bir gün bunlar ki bin dokuz yüz kırk altıya geliyoruz. Aslında bu dönemde, e, köy enstitüleri neler başarıyor? Eğitimde pro, pro, çözümü buldu değil mi? Sağlıkla ilgili de önemli çözümü buldu. Müthiş, bu yüzde yüz üretime yansıyacak değil mi? Yansımaması mümkün değil. Yap, yapılan ne? Ee, biraz evvel yüzde seksen köyde yaşayanları, e, köy enstitüsüne öğrencilerini köy, e, sağlık e, kuruluna aldı. Onları köye sağlık memuru ve köye yerleşti eleman haline getirdi ve köyün koruyucu sağlık hizmetleri, sağlık danışmanlığı, acil müdahale ve tedavi ve sevk için yetiştirdi. Dolayısıyla sağlıkla ilgili problemi çözdü. Buradaki sevkler zaten hükümet tabipler, dispanser, numune hastane. Yani birinci basamak sağlık.